Aylardır devam eden bir soykırım var, bir zulüm var ve bunu aslında onlar zafer olarak maalesef ki hani çok acınası bir şey ki zafer olarak kendilerini mutlu ediyorlar ve küçücük bebekleri öldürmek dahi bu onlar için bir zaferdir. Çünkü oranın onların olduğunu düşünüyorlar ve oradaki insanları kendilerini, kendi topraklarını böyle riske attıklarını ve onları terörist olarak lanse ediyorlar. Ama bunun doğru olmadığını bütün dünyada biliyor. Bütün dünyayı da aslında kendi devletlerini ispat ettiremeyecekler artık. Çünkü bütün dünya onların yaptığı bu zulmü ve bu zulüm ile kendilerine var oluş çabasına girdiklerini görüyorlar. Evet, ne kadar ki ülke liderleri onların arkasında olsa bile halk ona tepkili, onların bu yaptıklarına tepkili ve bu zulümlerine hiçbir şekilde de sessiz kalmadıklarını görebiliyoruz.